Meteorolojiden yine son dakika uyarıları var. Başta İstanbul olmak üzere yoğun sağanaklar bekleniyor. Yurt genelindeki son duruma, son tahminlere bakacağız şimdi. Duygu Ayaz Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde, yanında da konuğu var. Levent Yalçın, hava tahmini uzmanı. Duygu, söz sizde.
Bir haftadır tüm yurtta etkili yağışlar devam ediyor. Hatta sel baskınları, su baskınları da beraberinde getiriyor. Şunu da söyleyeyim, bir haftadır Ankara'da da özellikle yoğun yağış var. Dün de son olarak öğleden sonra Ankara'da dolu yağmıştı. Trafiği de hayatı da olumsuz etkilemişti. Peki bu yağışlar ne kadar sürecek? Önümüzdeki günlerde Ankara olsun, yurt geneli olsun yağışlar ne durumda? Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ndeyiz. Yanımızda da hava tahmini uzmanı Levent Yalçın var. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Ankara özeliyle başlayıp sonra Türkiye genelini sormak istiyorum. Ankara'da bugün bir uyarınız var mı? Öğleden sonra dünkü gibi bir tabloyla karşılaşacak mıyız?
Siz de merkezimize hoş geldiniz öncelikle. Ardımızda kalan bir haftaki havanın tekrarını bu hafta yaşayacağımızı özetle söylemek mümkün. Yine Ankara için de aynı durum geçerli. Ankara'da da önümüzdeki 3 gün boyunca bugün de dahil olmak üzere yağış riski var. Bugün de 3-4 civarında başlamasını tahmin ediyoruz. İftar sona erene kadar diyelim, saat 8-9 civarına kadar da yağış etkili olacak. Yurt geneline bakarsak halihazırdaki durumda şöyle anlaşılır olur diye düşünüyoruz izleyiciler için. Yeşil olarak gördükleri tüm yerlerde şu an anlık veri olduğu için paylaşıyoruz. Yağış alıyoruz. İstanbul'un şimdi Anadolu yakası, Boğaz çevresinde yağışımız söz konusu. Yine Ege ve Akdeniz kıyı bandı haricindeki iç kesimlerde de yağışlar alıyoruz ve almaya devam edeceğiz.
Burada şimdi İstanbul'da bir yoğunluk görüyoruz ama İstanbul için de Ankara'da yaptığınız bir uyarı var mı? Öğleden sonra özellikle yoğun yağış alabilir mi?
Duygu Hanım, şu an İstanbul için kuvvetli olacağını düşündüğümüz bir yağış beklentimiz yok. Normal koşullarda gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz ve İstanbul özelinde söylüyorum, akşam saatlerinden 18'den itibaren de, yani iftar öncesinde diye özetlersek İstanbul'da yağış riski kalkacak.
Şimdi yurt geneline gelmek istiyorum. Bir haftadır farklı illerde de yağışlar çok fazla. Özellikle bugün ve bugünden sonrası için, yani hafta sonuna kadar hangi yurtlara, yurt genelinde hangi şehirlere uyarılarınız var?
Şimdi bahsettiğimiz havanın bir hafta daha üzerimizde olacağını bilmekte fayda var. Bu da hem bir sistem yağışı, Akdeniz'de konuşlanmış bir alçak merkez var. Hem sistem yağışı hem de yerel koşullardan etkileniyor. Yani ısınmayla. Bazen basında biz de takip ediyoruz. Sanki çok sıcak olduktan sonra yağış gerçekleşmesi tuhafmış gibi davranılıyor. Ama aksine bu tip karakterli havalarda bol sıcağın olması, özellikle karanın çok ısınması daha etkili yağışların gerçekleşmesine sebebiyet veriyor. Nitekim bugün de tüm yurtta, Marmara ve Ege haricindeki tüm yurtta yağış alıyoruz.
Özellikle Doğu Karadeniz'e vurgu yapmak istiyoruz. Giresun'un doğusunda kalan kıyı bandının tamamında, hatta Doğu Anadolu'nun kuzeyine kadar Gümüşhane, Bayburt, Ardahan, Kars'a kadar uzanacak bantta gerçekleşecek yağışların kuvvetli olması tahminlerimiz arasında. Hatta artık Trabzon, Giresun, Rize çevrelerindeki kıyı bandında aşırı diye verdik. Buradaki birimleri şöyle söylemek lazım. Bulunduğu yöreye göre, yani Karadeniz yağışa aşina olmasına rağmen 100 kilogramı geçecek yağışlar tahmin ediyoruz. Nitekim Giresun ve çevresinde 70-80 kilograma kadar yağışlar şu an ulaşmış durumda. Gece yarısına kadar da Doğu Karadeniz yağışlarını almaya devam edeceğiz.
Şunu diyebilir miyiz, yani yağışlar o bölgede yoğun, su ve sel baskınları için bir uyarınız olur mu?
Tabii ki biz tüm uyarılarımızın sonuna şunu ekliyoruz. Sel, su baskını eğer varsa dolu riski veya hemen yağış öncesinde ve yağış anında kuvvetli rüzgar, yıldırım, şimşek hadisesine dikkat edilmesine vurgu yapıyoruz. Bunu da tüm ilgili birimlere, hem oradaki mülki amirlere hem de belediye gibi yerel hizmetleri yürüten birimlere cep telefonlarına ulaşacak hassasiyette bu uyarılarımızı iletiyoruz. Halihazırda da çok fazla uyarımız var. İl bazında zikretmek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama İç Anadolu'nun batısındaki tüm illerde, Eskişehir, Konya, Göller yöresinde, evet, şu bantta kuvvetli yağış uyarılarımız var. Yine Karadeniz, Doğu Karadeniz'deki yağışlar aşağıya doğru da sarkıyor. Güneye doğru biraz daha Tunceli ile Iğdır, Ağrı bandını da alırsak yukarısında kalacak şekilde. Yani hem her yerde yağış var hem de ekstra kuvvetli yağış alan bölgelerimiz söz konusu. Ama şöyle söyleyelim, sonunu merak edenler için İç Anadolu'da akşam saatlerinden sonra Ankara'daki verdiğimiz saat aralığı tüm İç Anadolu için geçerli olabilir. 8-9'dan sonra artık yağış riski kalkıyor. Ama Doğu Anadolu'nun kuzeyi ile Doğu Karadeniz bölgesinde gece yarısına kadar yağış riski var.
Peki yağışlar ne zaman ülkemizi terk ediyor?
Bu yağışlar bahar yağışları. Bunlar aslında özlenen, birçok kesim sektör içinde özlenen, beklenen yağışlardı. Önümüzdeki bir haftalık değerlendirmemize göre Ege ve Marmara ile Akdeniz'de çok hızlı bir dağ yükselişi var biliyorsunuz, Toroslara çıkış. Kıyı bandı haricindeki tüm bölgede bir hafta boyunca yağış riski devam ettiğini bilsinler.
Şunu da haritadan görebiliyoruz. Pazar gününe kadar aslında yağışlar kısmen devam ediyor galiba ama pazar günü de yine yağış alan bölgeler var sanırım.
Doğru, bu haritaya artık takipçilerimiz aşina olmuşlardır. Yeşil ile gösterdiklerimiz yağış sahası, sizin de vurguladığınız üzere yeşilin koyuluğu arttıkça da yağışın şiddeti artıyor anlamında biz değerlendiriyoruz. Ancak şunda fayda var, biz burada 24 saat takip ediyoruz havayı. Şu an halihazırda mesela Perşembe günü Ankara'nın merkezinde değil de kuzey ve doğu ilçelerinde yağış beklentimiz var. Ama bu süreçte hızlı bir değişim olur, hızlı bir yerel hareket olursa tekrar orada yağış başlayabilirdi. Günde 3-4 kez raporlarımızı güncelliyoruz. Dolayısıyla çok fazla ilgisi olan kişilerin hem mgm.gov.tr adresinden hem de sizlerin aracılığıyla raporlarımızı takip etmesini öneririz.
Hava tahmini uzmanı Levent Yalçın'dan hava tahminleriyle ilgili son bilgileri aldık. Bir kez daha bize tekrarlayalım. Önümüzdeki 3 gün boyunca yurt genelinde yağışın olduğunu söyleyelim ve sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.